Bak. Hayırdır vesilesi Instagram'a başlayalım. Kanka bu <laughs> intro beni patlatıyor bu. Kanka bu intro ne amına koyayım ya. <laughs> Introya bak. Güzel. Oğlum bu hepinizde oluyor mu lan? Bir tane ürün alacağınız sırada yorumlarda herkes çok onaylı onaylı çok tatlı falan bilmem derken bir tanesi ürün yarrak gibi geldi falan diyor. Ben ona çok takılıyorum. Bende de var ha o. Oğlum kaç tane üründen vazgeçtim böyle böyle var ya. Güzel oh be. Abi sonunda doğru kitle edinebilmişiz ya. Ben sizinle birlikte bu saatten sonra ölüme giderim. Devam hocam.
This is damage to the front end of your car, which hit his car in the rear.
Ne dedi? Git dedi. Hamidi. Dur! Amına koyayım, donumu da vereceğim, al.
Basayım mı buna?
Hayır.
Basmayayım mı?
Evet. Ya da basayım.
Если тебе женщина никогда в жизни не присылала фото своих сисечек, значит, она тебя не любит.
Kürtsün.
Ne? Eğer bir kadın sana hayatın boyunca memesinin fotoğrafını atmıyorsa bu seni sevmediği anlamına geliyor.
В жизни не присылала фото своих сисечек, значит, она
Bu videoyu klip alın, belki günün birinde birini atarsınız, işiniz olur.
Тебя не любит.
Bunu bence bir yerden gerçekten de klip almalısın. Şu an yani telefondan falan izleyenleriniz varsa ciddi söylüyorum. Bu bölümü bir kere daha sizin için açarım. Ekran kaydı alıp birini atmalısınız. Bence işe yarar.
Kürtsün, ben seni Türk biliyordum. Olsun, takipten çıkarız. Hmm. Birincisi Kürt değilim, Karadenizliyim. İkincisi Kürt olsam ne fark eder? Üçüncüsü Türk Kürt kardeştir. Şimdi sen de beni takipten çıkabilirsin.
Okey.
Marmaray'dayım, açayım mı?
Açma.
Makinist yalvarırım hızlı sür.
Şu anda Dark.
Namaz kılıyordum, teyzenin biri seccadeyi katla şeytan namaz kılar dedi, kılsın.
Kendini bowling topu zannediyor bu arada. Adam yalnız ne gaza gelmiştir var ya. Veser çok teşekkür ederim canım.
Kawasaki, Kago, Grito y Stripper.
Moment aldı oradan. Hadi oğlum.
Bugs Bunny'nin sevgilisinin kim olduğu hakkında yanılıyorsunuz.
İyisin.
Çoğu hayran Lola'yı sevimli tavşanımızın kız arkadaşı
Abi ama yani inşallah kız arkadaşıdır ya.
zannediyor. Yani tamam, bazı bölümlerde gerçekten de öyleler gibi. Ama hayır. Bugs'ın gerçek sevgilisi aslında sürekli çekiştiği Daffy Duck'ın ta
Abi Bugs Bunny de mi şimdi şey yani abi ya alaka Daffy Duck. Abi.
kendisi. Eğer ikiliyi dikkatli izlerseniz birbirlerine sürekli alttan alta kur yaptıklarını fark edersiniz.
That's a good look for you. Do you really think so? Daffy'll save us. He's the hero.
Mesela Daffy'nin Bugs'ı kıskanmışlığı,
And I'll sleep in your bed.
What? You can't sleep in his bed!
Oh, I get it. You're a jealous.
hatta ikisini aynı yatakta izlemişliğimiz bile var. Daha da önemlisi çizgi filmi yapan Looney Tunes'un ikilinin ilişkisine dair teoriyi Buffy etiketiyle paylaşması da bunu reddetmediklerini gösteriyor.
Abi kim götünden siktiriyor madem, hikayenin sonunda anlatsaydınız, neden yarım yamalak bırakıyorsunuz her hikayeyi ya? İnsanları merak ettiriyorsunuz burada, ben yarım saattir kim kime çakıyor onu merak ediyorum şu an. Devamını getirsinler, bu mavi tikli hesap açıklasın her şeyi.
Ha unutmadan stüdyo bir de şunu paylaşmıştı.
Biraderim senin ortama girişine sokayım bu arada. Hoş geldin, merhaba.
Yeah.
Bu ne lan? Ama siz bu kadar işsiz olamazsınız ya. Bu kadar işsiz olamazsın baba. Bu kadar işsizlik de fazla.
Oh no!
He he.
What happened, Pac?
Sen iş koyuyorsun.
Kanka gerçek arkadaşların harbiden hiç fotoğrafı olmuyor. Bu bu arada yani hayatımda gördüğüm en doğru tespitlerden biridir. Vallahi yok ya. İyisin. Kanka neden ya?
Saying the first word that comes to mind until we say the same word.
Neden ya? Çocuğa niye tekne vurdun ya?
John.
Bu çocuğu bak sürekli geliyor.
O zaman, o zaman çok paran olacak ama ben olmayacağım.
Niye ama yani?
Gel ya gel. Özden content gülüyorlar. Gülüyorlar. Bak komik nasıl gülüyorlar bak bak. Nasıl gülüyor hepsi nasıl gülüyor bak. Oo fena gülüyor.
Bak tek bunu çaldım, bunu siliyorum abi, yemin ederim Kur'an çarpsın bunlar benim. Bak annemi siksinler bunlar.
Buradayım ve buradayım. Siz de buradasınız.
Ya
Topum mu indi? Pompala. Havuzum mu indi?
Niye böyle oldu ya?
Pompala. Bisikletin tekerleği mi indi? Pompala. Balonum mu indi? Pompala.
So we've had nine Ghostface killers so far. It was Amber Freeman.
Da da.
Lives Mickey Altieri.
Da da.
It was Jill Roberts.
Da da.
Nancy Loomis.
Da da.
And Charlie Walker.
Da da. Reklam. Amına koydum reklamı. Amına koydum. Videoları senin yüzünden durdurmak zorunda kalıyorum. Orospu çocuğu.
Oo.
Oh.
Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım.
Reklam bitince bitti yazsanız ya kanka. Bitti mi? Tamam.
Roman Bridger.
dokuz T L amına koyayım abonelik yazmış. dokuz T L abonelik yazan adam da abone değil. Amına koyayım böyle sektörün kanka. Bari ulan bir dediğiniz oğlum elinizde sigara ile sigaranın zararlarından bahsediyorsun. Bu nasıl hareketler ya kanka bunlar?
Billy Loomis.
Stu Macher.
Da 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 da.
Anneni dokuz kere s**tim. Ananı perişan ederim. Yerle bir oldu. On oldu.
Dur.
Kurumu. Bakalım. Bin puan almıştı ama gitti Manisa F L birinci sıraya yerleşti. Şunu gönderdim. Böyle küfürlü yazsan ne olacak? Anında gönderiyorum. O senin terbiyesizliğin. Şunu gönderdim. Böyle küfürlü. Manisa F L birinci sıraya yerleşti.
T Y T siken bunun, bununla dördüncü mü? Adam da yalnız garip.
Şunu gönderdim.
Ya bu adam bizim izleyicilerden biri değilse ben bir şey bilmiyorum ya.
Küfürlü yazsan ne olacak? Anında gönderiyorum. O senin terbiyesizliğin.
Harbi tanımıyorum ya.
Senin de burada
I think every man knows what I'm saying is true. If you date a woman for a few months, by the end, your favorite song's her favorite song. Your interests are her interests. Your favorite car is her favorite car. Go.
Your favorite team is definitely her favorite team.
That's how it goes, right? And I think that's one of the beautiful things about being in a relationship. I absolutely love when my woman pretends to care about cars. She doesn't have a fucking clue. She, she just, wow, this one's purple. Yeah, it's purple. Get, get in. I love this one. Because she knows I care, so she pretends to care. That's part of the beauty of it all.
Yeah, geceler, Cihangirli heceler, elit poşik turistler.
I don't cook, I don't clean, but let me tell you how I got this ring. You were nice until he married you and then you showed your true colors.
Anne cacığa sarımsak koyma, camiye gideceğiz, koku ile insanları rahatsız etmeyelim.
Yarrağımı ye.
Abi böyle bir anne yok ben bu arada. Ben böyle bir anneyi kabul etmiyorum kardeşim. Yarrağımı ye diyen anne olmaz. Bu gerçek değil abi.